Evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Evet.
Nikah başvuruları yeniden başladı, nikah daireleri hareketlendi. Normalleşme sürecinin başlamasıyla ara verilen toplu nikahlar bugün itibarıyla başladı. Yaklaşık iki ayın ardından çiftlerin nikahları sevdiklerinin katılımıyla gerçekleşti. Nikaha kıyılan çiftlerden biri de hemşire Emine Kahraman'la mühendis Kadir Dursun çifti oldu. Çift maskelerini taktı, fiziki mesafe kuralına uyarak evet dedi.
Ve baskısı altında kalmadan tamamen kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Emine Kahraman hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Emine ve Kadir çiftinin nikahındayız. Bugün maskelerini taktılar ve sosyal mesafe kuralına da uyarak evet diyecekler. Biz de onların bu güzel anlarına tanıklık edeceğiz.
Evet. Şu anda her türlü virüs olsa da şey olsa da bu mutlu günde e, ne kadar şey olsa da beraberiz. Mutluyuz, sevinçliyiz.
Aynı şekilde mutlu, heyecanlıyız.
İkisini de çok seviyorum. Allah'a şükürler olsun, evlendirdik.
Düğünü yapacağız Allah nasip ederse.
Ne zaman?
Temmuz sonu gibi.
Salonda da tüm tedbirler alındı. Gelen misafirler de kurallara riayet etti. Nikah merasimi bitti. Bir sonraki nikah için salon bir süre boş bırakılacak. Bu süre zarfındaysa salonda dezenfekte ve temizlik çalışmaları yapılacak.
Sağlık İşleri Müdürlüğümüze bağlı dezenfekte ekibimiz var. Bu dezenfekte ekibimiz komple bu salona giriyor. Nikah masaları, koltukları, misafirlerimizin oturduğu koltuklar, zeminler her yeri temizliyor ve dezenfekte ediyor. Daha sonra yarım saat sonrasında tekrar nikahımızı kıyıyoruz. Tekrar yarım saat sonra az önceki bahsettiğim işlemi yaparak günü böyle ilerletiyoruz.
Nikah sonrasında takı töreni olmazken toplu fotoğraf çekimi de yapılmadı.
Size teslim ediyoruz. Buyurun.